Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tunç, bugün sizlerle çok güzel bir şey yapacağız. Minecraft, ay Minecraft diyorum, Brawl Stars oynayacağız ama şey, yüzümüzü görmenizi istiyorum. Bir
Hayır hayır hayır, sakın görmesinler.
Niye?
Sen e, sen kendininkini göster de şey e, benimkini gösterme lütfen.
Niye?
Çünkü şey e, Amerikalıların işi.
He, ne dediğini pek anlamadım da neyse. Göstermiyor kimsenin yüzünü.
Yani e, kötü. Anladın mı?
Kanka.
Hı.
Şu an videodayız.
<laughs> Boş ver, videodayız, bana ne? O <laughs> Amerikalar kimse artık.
Neyse boş ver. Bugün şimdi Brawl Stars'ta arkadaşlar burada bu Emre'nin eski hesabı şu an kullanmıyor.
Evet. Evet, ben yeni hesap açtım.
Arkadaşlar eski hesabında Piper, B var. Başka ne var?
Hayır, o eski hesap değil. Yeni hesapta var.
Yeni hesabında var arkadaşlar.
Yeni hesabımda Piper, Penny ve e, Dynamike var.
Yanlış söyledim.
Tabii onu almıştım.
B de var herhalde.
Aha, bir de var.
Arkadaşlar yani kar var mı?
Yok, Carly eski hesabımda vardı.
Yalnız arkadaşlar kar ben ben bende yok ama eski hesabında vardı. Bu hem on iki kırk on iki bin kupaydı herhalde eski hesabı.
Evet.
Yalnız ya Piper'ı
Oh, too bad.
Piper aslında çok şey ya. E, mermi şeyi çok yavaş doluyor.
ama kanka bir de hani mesela biri bir şeyi pusu yaptıysa hem yavaş yürüyor hem yakından hasar veremiyor. O sorun değil mi?
Evet.
Ama hani böyle böyle bir yerden kaçıp birisinden kaçarken kaçı kaçı kaçarken de atarken işe yarar bir karakter yalnız.
Ama e, Piper gelmeseydi daha iyiydi ya. Keşke yani ne bileyim daha sevdiğim bir karakterler gelseydi.
Time to move to the boombox groove.
Kanka ya teşk bana ne gelse sevinirim biliyor musun? Bir Edgar gelse sevinirim.
Hı. Bana da.
Aslında Edgar biliyor musun? Ücretsizdi yılbaşında.
Ha. O sana yüz yetmiş şey ya. Neden sana öyle?
Bak. Bak kanka.
Sen de
Ya. Kanka ne diyeyim işte oyunda.
yani çok şey ya. A, ne bileyim. Neyse, oynayacağız mı?
Dur kanka bak şimdi. Edgar oyuna daha önceden gelmişti bedavaya beleş.
Evet.
Ama sonra kaldırıldı. Artık savaş kutularından çıkar.
Hmm.
Ama Edgar gelse sevinir misin?
Çok sevinirim.
Yakın dövüşte ama bak vurunca cana doğuruyor biliyor musun? Mesela canı çok az diyelim.
Bir diyelim.
Sonra
Boring.
bak çok az diyelim, göstereyim sana kanka.
Şey şu ateş eden robotla göster.
Evet.
This is so lame.
Bunlar zarar vermiyor bize.
Aa, ama Edgar'ın da şey hiç denemedim var ya Edgar'ı.
Bak şimdi kanka göstereyim.
Big yikes.
Bir de o... Dur. Bak.
Evet çok iyi ya.
Bak bir de ultisinde çok güzel bir özellik var. Ne biliyor musun?
Hı.
Bak ultisi kendi doğuruyor.
Oo süpermiş oğlum Edgar. Ben de diyorum bu Edgar'lar ne ikide bir ultisini kullanıyor falan filan.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bak çok hızlı. Bak mermisi çok hızlı doluyor.
Evet. Çok iyi ya.
Bak şimdi. Saniye tutak görürsün.
Don't look at me.
bir, iki, üç. üç saniyede. Bütün şeyleri doluyor. bir, iki.
bir, iki, üç, dört. Ben ama bak bir de ultisini yapınca hızlı koşuyor.
Evet o da güzel.
Stu'nu göster. Stu'yu sen biliyor musun?
Hı.
Var ya şu.
Ha.
Sesi biraz tuhaf bu kardeşim.
Evet.
Kanka bak şimdi ama Stu güçsüz ya. Bak o kadar kupa aldıktan sonra Stu'ya ne gerek var değil mi? Oo, ultisi direkt doluyor.
Evet ya. Evet.
Bak. Ama ultisi de kısa, mermisi de biraz uzun değil mi?
Evet.
Çok uzakta ultisi.
Evet ya.
Bak zaten hasar düzgün de vermiyor niye mi? Çok zor tutturabiliyor. Ve ultiyi de kolay gösteremiyor yani.
Evet.
Stu yani berbat bir karakter.
Evet. Bir de Leon'u deneyelim mi?
Leon'u sen seviyor musun?
Evet çok sev en sevdiğim karakter.
Kanka benim en sevdiğim karakter Crow da. Şu an Leon. Le Squeak istiyorum.
Leon çok güzel oğlum. Baksana şuna.
Squeak. Ben Squeak istiyorum. Hem ben Spike'ı daha çok severim. Bak Spike ne...
Leon görünmez oluyor ya. Hiç şey görün bir keresinde hiç görememiştim.
Bak şimdi ama kanka hani bak görünmezlik şey yaramıyor ki bak.
Aslında böyle de şey yani. Ee, bu robot için.
Aa, başkaları da göremiyorum.
Tabii bazen görebiliyor da bir keresinde öyle ulti yapmıştı ki hiç görünmemişti.
Invisibility.
Ama vuruş yapınca ultisi gidiyor.
Evet ya, o kötü.
Hey, Nita, check.
Bak Nita diyor.
Invisibility.
E tabii diyor.
Ne mi bilmiyorum. Bence Nita ve Leon kardeş.
<laughs>
Sence sevgililer mi kardeş miler?
Kardeşler.
Bence de kardeşler. Bazı
Çünkü Leon bu kalemin e, şey Nita'da şey ayı.
hem niye sevgili olsunlar ki değil mi? Kardeşler.
Evet. Ya var ya.
Yok bir de bir şey söyleyeceğim. Tamam Leon'un yaşı böyle on ikide, Nita'nın yaşı en fazla sekizdir. Yani bizden bile ya bebek biliyor musun?
Evet ya. Bir aşağı gitsene.
Nani de çok güzel ya. Nani ultisi çok güzel. Bak Nani'de tek bulduğum kusur ne biliyor musun?
Hı.
Bak şuradan şöyle olması. Hani böyle şey olur ya bazı insanlarda siyah şeyler şuralarda.
Ha.
O bana öyle düşündü. Nani sence kız mı?
Bence kız değil.
Erkek de değil aslında. İkisinin arasında bir şey.
Ha. Evet ya.
Bak şurada şöyle bir şey olmasa şuralarda sadece kızlarla olur.
Evet.
Sand Shroud.
Bak çok güzel ya.
Does anyone have a fire extinguisher?
Amber arkadaşım da çok istiyor ya.
Bak şurası şöyle oldu. Pembe oldu.
Evet ama Amber da çok fazla hasar veriyor.
Ooh, I flame to please.
Bir savaşmak istedim. Oğlum resmen hiç bitmiyor şeyleri.
Ama bak ne oluyor biliyor musun?
Hı.
Bak ultisi çok yavaş.
I'm still on fire over here.
Ay ultisi diyorum. Ateşi bitince
Ha böyle miymiş bunun şeyi ateşi?
ama bak dolmuyor. Çok yavaş doluyor.
Evet. Ama hemen öldürüyor işte.
Ember'in olsa sen beni yok ederdin değil mi? Ha, ne karakter alsan da.
Hı.
Ultisi biraz kötü değil mi?
Evet ya.
Bak böyle bir karakteri böyle bir ulti yakıştıramamışlar değil mi?
Bence de ya.
Bu kahramanlar görünmez olabiliyor değil mi?
Feel the heat.
Bu kahramanlar görünmez olabiliyor değil mi?
Evet. Yani şey e, neydi neydi ya? Hav havuç neydi, neydi artık? Ya işte aynı renkler eşleşiyorlar.
Evet.
Şey oluyor.
Bak böyle bir ulti, bu, böyle bir karakter yakışmaz değil mi?
Evet ya.
This is my
Ama bak zaten ultisi de bu karakter gibi olsa bunu kimse öldüremez ki.
Who's famous now?
Bak ad, oyunda adalet biterdi.
Evet ya.
Bak zaten şu an oyunda biraz adalet gitti. Bak diğer diğer takım ne kadar büyük olursa olsun hep bu kazanır.
Saat kaç?
Niye?
Şey, şey, e, bir bakalım.
on dört sıfır yedi boş ver.
Ha.
Kanka. Sana bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Fire fuel!
Biz bu kadar gereksiz bir video mu çektik?
Evet, çok gereksiz gereksiz çektik.
Neyse.
Ee, arkadaşlar bir dahaki videomuzda Minecraft çekeriz değil mi?
Neyse. Ne video videosu gözükün bu oyun oynamadık da.
Evet.
Ya Emre bak sen de sen bir ne yapak biliyor musun? Sana bir kod vereyim, sen bir oyna bakalım.
Ee, tamam. Ödül avımı ben tek.
Çift hesap, tek hesaplaşma.
E, evet bence de daha iyi tek hesaplaşma.
Ama kupası çok da zor oluyor. Bak.
Evet ya, ben bu sıralar çok şey olmaya başladım.
Kaybetmeye mi başladın?
Evet.
Bak şöyle yaparsan birisiyle takım olabilirsin ama hani takım olmayabilir ya da takım olup hain olabilir. Tamam mı?
He. Ay Edgar geliyor oğlum ya.
Mesela şuna.
Of.
Ya öldürebilirsin Edgar'ı. O kadar öldürdün ya.
<laughs> Ya Colt'la biraz iyi oynuyorum. Sandık yok.
Sandık değil o yük.
Yük işte. Sandık diyorum.
Kaç yüklü kurt.
O al dedim işte.
Ne olur böyle şeyler kankacığım.
Evet ben ben yapıyorum.
Bu sıfır iki. En azından kupa kaybetmedik.
Evet ya. Ya bu arada ben şey yapmıştım. Ee,
Watch out, here I come.
Sence Colt'un mermi dolmaz iyi mi?
iyi ya. Ama ben
Oha! Oha!
tabii bu şey değil ya, bir şey yapıyor.
Oha!
Şimdi ben şey yapıyorum.
Dur bir tane bir K oynayalım da bunun pusu yapmış ya ona sinirlendim bunun pusu.
Evet ya, bir keresinde de Edgar bana yapmıştı.
Watch out, here I come.
Bak pusu Colt'la yapılmaz. Hani Colt böyle kaçarken vurmak için yapılan bir karakter.
Evet ya.
Dur öldüreceğim seni korkma. Çok
Bullet storm!
öldü ama. Bak ne kadar proyum.
Evet.
Bende prosu yok dünyada. Sence?
Var.
Yok.
<laughs> Gerçek.
Yok. Yok dediysem yoktur.
Berk abi var belki.
Belki de yenerim ben de Allah şey yani. Belki benim için.
Oo, şimdi o biraz bitirmiştir bile.
Niye?
Öyle şey.
Bi- bizim kadar mı yaşı?
Kötü birisi. Kötü birisi.
Ne demek
Kötü birisi. Video izlerse izlesin bana ne? Hı. Zaten kim izler? Ay pardon. Yani öyle büyükler izlemez diye düşünüyorum. Bizim yaşımızdakiler diye düşünüyorum.
Babi oyunda altmış beş yaşındaki Relo izliyor. Ne diyorsun sen?
Harbi mi?
Evet.
O bence ölecek. Ha, kazandılar. Tamam şimdi bir de bana versene.
Kanka. Ben nasıl oynadım? Colt'la.
İyi oynadım.
Bull'la oyna sen de.
Bul yok ya, bul çok şey.
Menzil mi kötü?
Evet ben
Po Poco en kötüsü. Şu da en kötüsü. Bu en iyisi.
hayır, e, şey yapalım ya. Her e, herkes istediği karakteri seçsin, ne dersin?
Tamam hadi sen de sıra. İstediğini seç.
E,
Crow'un yanı seçme.
bu nasıl bir şey?
Bak iki tane pompa tüfeği var. İki atış yapıyor. Değişik bir şey. Dur öğrenirsin. O sende yok herhalde.
E, her e, yok bende yok bende çok az var.
Sende Piper var. Bu yok.
Evet. Ya aslında Colt mu daha iyiydi? Bence Haydut Dog Colt daha iyi ya. Lan nereye vuruyor bu?
Ya öyle ya bir şey söyleyeceğim bak. Nişan alıp vurursan İnternet kötü.
Hay ben seni şey geliyor. Ulan ah, ah, kaç!
Bak bunun ultisi de doluyor. Ama ultisi pek adam gibi değil değil mi?
Oh, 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 oh.
Ya niye oraya gidiyorsun?
Ulan bul var ya oğlum.
Bunu kimse yenemiyor ki değil mi?
Evet ya.
Bu ne kadar yük olursa olsun yeniyor herkese. Oyunun en güçlü karakteri Bull. Değil mi?
Resmen yani ya. Resmen bul nasıl oluyor öyle en güçlü?
Değil mi?
Hadi oğlum.
Bak çok az bir kupada açılan karakter en güçlü karakter değil mi?
Aha. Ah, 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 öleceğim. Hayır. Neyse en azından dördüncü oldum.
Dördüncü değerde bize kupa veriyordu evet.
Evet.
Dur kanka. Şimdi sana bana bir tane kutu verecek. Mega kutu.
Oğlum dur dur ben dua edeyim Allah. Allah'ım inşallah iki tane karakter çıkar ya Rabbim. Amin. Tamam. Bismillah.
Karakter çıkmadı ama şey açıldı.
Niye buradan her şey çıkıyor? Aptal bul. Seni hiç sevmiyorum.
Bence bunu sil ya. <laughs> Silebiliyorsan tabii. Bu neymiş?
Aksesuar. Bir bak deneyelim.
Aksesuardan yani. Bende sadece Shelly'de aksesuar var. Ve bir tane var.
Bende de bir tane bir tek burada var. Aksesuarların hepsi. Şöyle bu yaptım. Diyorum ben. Bu da ne bir şey ya? Bu ne kadar aksesuar kullanamıyorum.
Evet ya.
He, burada şey kullanıyormuş.
Ne? Ha.
Anam güzel mi aslında?
Şey ya. Duruyor mu? Fren yapıyor.
Yavaşlatıyor da.
Evet, güzelmiş ya.
As aslında aslında değilmiş yani.
Ya ama bunu çok sevmiyorum ben maalesef. O, oh! Kupaya bak.
Yakında ben boy alayım kardeşim.
Oğlum şey bir süre oynamasam ben üç bin kupa olana kadar olur mu?
Brawn and beauty. Hello, hello, hello.
Beraber oynarız sana.
Dur dur. Biraz son bir tek hesaplaşma almışım ve bu hafta karakterle.
Pedals to the metal.
Shelly'yi ben keseceğim. Shelly'yi ben hiç sevmiyorum.
Ya şeyle çok şey ama ya. Yakın şey ya. Bak hem direkt öleceğim.
Hani ölüyordun kardeş? Ş Hemen dolar bunun.
Oh, bother.
Lan sen kim oluyorsun? Kardeş ben ben kim oldum sen biliyor musun? Ben muyum lan?
Oh, bother.
Tamam tamam ben seni değil mi? Ben hiçbir şey değilim. Yok edeceğim ama seni. Hiçbir şey olmam. Lan döveceğim lan seni. Hani? Selamünaleyküm kardeş. Hani Shelly'yi öldüremezdim?
Ya şey ya.
Oh, bother.
Neymiş? O, o oyuncu kötü o şey yapıyor.
Time to blossom.
Normalde bana, benim rakipler hep şey.
Leave me ah, fungus.
Onu herhalde öldüremezdim.
<laughs>
Kaç kupa o biliyor musun sen?
Hello, hello, hello.
Evet şimdi ben oynayayım.
Dur sen oynama kanka. Pro oynasın.
Pro mu?
Evet.
This is too easy.
Tamam.
Kanka bak kupa kaybetmek istemiyorum. Bilmiyorum da bir kupa kaybedersem bu oyunu kaybederim.
Oo.
Ben Dynamite aldım en sevdiğim karakter. He. Çok zenginim ben.
Video uzattı.
Ya Dynamite baksana ya. Şey yapmıyor.
Ne güzel dayanmak ya.
Şey lan. Hani.
Kanka ben bakamıyorum.
O şey e, ultisi dolmuş. Bu öldürür, öldürür ben şey.
Lan. Bak onu ben hak hep diyordum o yükü değil mi?
Evet.
on dokuz dakika geçmiş. Ben vuramıyorum. Ya ben öleceğim zaten. Nereye? Boyu alıyorum ben şu an. Peçete ben getireyim.
Aa,
Ne?
bizde olan eski var.
Neyse. Kanka ben boyum oldu şimdi sanırım. Bu
Oğlum bu oldu. Ama beklesen alırdı beni ya.
bekleyemem. Çünkü boya.
Yani hani ben de üç bin kupa alayım.
Dur, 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 dur. Dım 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 dım. Allah'ım bu.
I am guided by the spirits.
Çok da güzel olmadı yalnız. Ya video kapatak mı? Aa, niye öldün sen demin? Hadi kapatak ya.
Bence de.